Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny Chapter 2'da mod menüye devam edeceğiz ve dede.
Granny Chapter 2 değil kanka.
Granny 3 pardon, Granny Chapter 2 deme alıştık.
Üçüncü bölümü.
3. bölüm.
Granny 3 ve 3. bölüm.
Granny 3 ve 3.
Dede nedense boğdurma indi.
bölüm.
Kanki.
Niye Granny 3 ve 3. bölüm?
Çünkü 3. bölümdeyiz. Dede bana saldırma sakın, ben
İkinci bölümü nerede çektin?
Dün çektik.
çektik biz. Birinci bölüm çok izlenmiş.
Oğlum beni bokla yıkıyor.
Dede.
Öyle beni bokla yıkıyor.
O bok değildi.
Hani o inek boku.
Dede.
İçinde misket var.
İçinde bir misket bokum var.
Got you clip.
Misket var içinde, misket.
Dede.
Aga be, karakter var diye zannettim.
Ne yaz?
2 yazdı.
Granny karakterini verdi.
Dede bana ne bakıyorsun?
Niye yazmadım
Ama dedenin tipe bak be.
Ne haber oğlum?
Ne haber babalık?
Ne haber lan götlük?
Dede sakın benim silahımı alma yoksa seni döverim.
Sus ama herif. Ne nereye karşı gelinmez.
Sen terbiyesiz bir dedesin.
Sus. Utanmaz. Ahlaksız.
Senin kilon bir kere 1500 olması lazım.
Sus, o kadar kilo olunmaz.
Granny de gelmiş, hayırlı olsun, sen de gel.
Savaş topu girdi. Savaş topuna girdi. Bir maç kazanırsak görev bitiyor.
Evet arkadaşlar, bunu da gebertiyoruz. Nereye gitti kanki sen bilmem. Görüşürüz kanki.
Dedenin düğmesi var mıydı?
Dedenin silahı şu an benim elimde.
Ne yapacaksın o sırada?
Dedeyi geberttim.
Götüne koy.
Demek ki öldürmelerimizi çok sevmişler dedeyle Granny'yi. Değil mi? No clip açın.
Çünkü ben bütün bölümlerde onları öldürüyorum.
Doğru. Bile şarjım yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Kargayı da bulacağım.
Sus herhalde.
Yarışmacımız Yaşar. Geliyor geliyor. Mükemmel bir atlayış. Odun orada. Bu bölümde de oyunu bitirmeye çalışalım mı?
Ver.
Öylesine Ahmet.
O zaman kendim mi?
Silah şuraya bırakayım. God mode'da çok oyunu bitireceğiz. Hatırlarsanız Games Türk önceden Null Jerem'in hilesini oynarken arkadaşlar Granny normal Granny 1'de ne yapıyordu? Oyunu normalde bitiriyordu değil mi?
Ben bunu patlat.
Item spawner yokken. Değil mi Ahmet?
Ben Nuljer'in Granny modunu oynamıştım. Güzel.
Güzel mi?
Thames Poplar vardı.
İlk versiyonda yoktu.
Ya ben bilmiyorum bunu.
Ben birazcık biliyorum. Shield cash.
Amber ses çaldı, Amber aldım ben.
God modda çıkma.
Beni bokla yıkıyor.
Ama güzel boklu bu.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum beni bokla yıkıyor.
Granny.
Her yerim bok kokuyor.
Granny! Seni çok seviyorum. Gel.
Gürültü bile kaldı.
Ben seni hiç sevmiyorum.
Niye? Hadi gel gidelim.
Niye benim evimdesin?
Hadi gel. Dede de gördü. Hayırlısı Slenderman yok tek.
Tabii ki senin yok.
Çünkü kapattım onu.
Nereye kapattın onu?
Gençler gelin. Gençler 1 1 1 artı 1. Bilemediniz. Gerizekalısınız.
2 artı 2 eşittir 4.
31.
2 artı 2 8.
Teddy burada mı?
Kart modu açmadan bitirebilir misin?
8 kere 8 eşittir
Bilmem.
Ben bitiririm.
17. Teyze 8 kere 8 eşittir 17.
Kayıt programını şöyle yukarı alayım da.
8 kere 8 eşittir 7.
Ne alaka?
7.
Size çığlığını attı.
Sesimiz sıkılamıyor.
Kokonatı bulduk.
Rütbe atlattırdım onlara. Çünkü şuradaki şeyi aldım.
Sıradan rozet açmak istiyorum.
Şuradan rozet açacağım kanka. 9 elmasa verdik. Ya müzik
Tek ya.
alıyorum. Hani buna de.
Destansı rozet varmış ki.
Oğlum buna destansı şey bile varmış lan.
Arkadaşlar.
Ama iyi iki tane ağlayan
Sen bilmiyordun.
Shotgun'u aldık.
emojisi olsun.
Tanesi
Kapıdan kaçacağım ben.
ananı satayım. <laughs>
Tövbe tövbe.
Şimdi dur bakalım başına hangi görev acaba?
Şimdi 40'a kadar varabilir miyiz görevimizi?
Bilmiyorum, pilli ya pillinkini yaparım. Şöyle belki alabiliriz.
Ben burada görev yapmayı hiç sevmiyorum. Çünkü zor.
Görev yapması zor zaten.
Ben bunun görevini her zaman burada yaparım.
Bugün görevi buna bıraktım. Ama yapmak istedim.
Dede sen burada ne yapıyorsun? Normalde God mode'a çıkken beni görmezden gelmesi lazım. Şimdi görmüyor.
Kart modu açık mı?
O çık.
Ben kart modu kapatmışsam bitiririm oğlum.
Heh, Granny de geldi.
Oğlum ne oluyor lan? İnternetim gidiyor.
Birazcık olmaz.
Bana bakıyorlar şu an.
Hızlıda challenge yapacaksan kart modu kapat.
Ama bir şey.
Challenge.
Benim mor.
Granny ben senden daha güzel piyano çalıyorum.
Benim içeri girdi. Bak.
O sırada bir şeyini çalıyor.
Bak.
Granny çal bakalım piyanoyu.
Erkalı bıraktı amanın götleri.
Bile iç içe giriyorlar baksana.
Dün bizi kart mod kapalıyken öldürmediler abi.
Gençler bir gider misiniz?
Gitmeyeceğiz.
Ben de no kulüp açarım o zaman.
Oğlum tüfek alıp öldür.
Tüfek sana yukarıda ki.
Ne oluyor?
Benim sana çok fazla
Ana.
Ben interneti buraya koymuyorum. Zaten daha iyi oldu.
Benim vurmama gerek yok zaten tarih uzun.
Ama sen de biraz yukarıdan
Arkadaşlar silah alalım mı?
Al.
Silah yukarıda zaten. Almak gitmiyorum ona. Derişimi silah elimden alıp kapmasın da. Day one.
Tarihte içine girdi lan. Aa 8 bit bana güç attı lan. Taretini attı bana.
Kibrit. Ama kibrit artık gerek kalmadı. Plank. Aa füze'ü bulmadık.
200 dalı be. <laughs> Ne oldu?
Eyvah annem geliyor değil mi? Geliyor mu?
Yok.
Ne yapıyor?
Yemek
Ne? Heh, dün dediğim dün yapmadı. Bugün diyorum bugün yapıyor.
Ulan siz de videoda her şeyi söylüyorsunuz ha.
Patates.
Patto demesini bilmiyoruz ki. Bizim kafamız güzel.
Patates.
Patates. Adamlar sıkı sıkı.
Normal oyunda oynarız ya.
Ya bak Barley'nin ne olduğunu biliyordum öbür takımda.
Aa Bridge Crank.
Altın balya hem de. Cebimde iki tane
Doğru. Skik.
Kiksinler. Kiksinler ama.
Fuse nerede ki? Fuse kutunun içi. Ha Fuse aşağıdaki dükkanın içinde.
Ben yakında parça biriktirip Barney'nin kostümünü alacağım. Şövalye Barney.
Para yatırabilsek.
Biriktirip alacağım.
Bir silah alayım. Aşağıda da silah var Ahmet.
Hı.
Burada da silah var bak.
Biriktirip korkunç aldım.
Daha safhası falan gelecek.
Ha?
Daha safhası falan gelmesi lazım.
Gelir ya.
Ya oğlum bak şu Barley geliyor geliyor öbür takıma vuruyorlar direkt.
Day one. Boom. Ba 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 ba. Baraba. Aşağıda iki tane silah var. Bridge Crank.
Sinema gel yardım et.
Ya bak bir can.
Kanka bize onlardan kaç kere oldu hatırlasana.
Oğlum hiç düşman da kesemedim ha. Oğlum çok zor ya vallahi billahi.
Arkadaşlar ben manyağıma yarısı kaldı. Robot kardeş ölmüş.
Lan iki tane atıcı geldi lan. Şansa bak.
Abi Safe'den çıkacak o zaman. No clip. No clip yukarı çık. Tuvalet nerede? Tuvalet. Şu tarafta.
Na, na.
Fuse burada mı? Tamam, Fuse burada, oyun bitti. Bak o da çıktı mı? Yanlışlıkla kapatmayayım da. Üçüncü bölümde de oyunu bitirelim demek hilesini.
Kart modu kapat lan bitirirken.
Kapatayım mı? Silah da alayım mı?
Ya hayır. Şey kaçış kapışının oraya gidince kapat.
Hayır, aşağıdaki silah alayım mı? Elime.
Alacağım şimdi.
Atlıyorum. İşte lan silah kim almış bunu? Dede.
Hadi git ya işte.
Dede dur, silahımı alma sakın. Sonra bunlarla bir güzel eğleneceğiz. Dede kusura bakma ama seni vurmam lazım. Reis.
Oğlum oyunum kastı.
Geber.
Şerefsiz. E burada aklıma hep atıcı geliyor ya. Burası videosu çeksem.
Hadi bay bay. Silahınızı da veriyorum hadi. Oy. Hadi bay bay. Dede.
Ya ama şimdi burada aklıma hep Barley geliyor ya.
Normalde hiç kimse hilelerde böyle bitirmez ama en çok tanıtır hileleri. Yeni güncelleme gelirse hileye
Daha yeni sürüm çıkacak. Ama belki onun hilesini yapmaz.
daha şey çıkacak Granny 4.
Zaten daha Granny 4'ün hile
Trailer yayınlanacak ilk. İlk trailer sonra intro.
mon trailer. Ha?
Intro var ya trailer'da.
Biliyorum trailer. O da trailer da gösteriyor orayı.
Ama normalde dememiz gerekiyor değil mi? Kalem bu mu?
Ya kanka elleme çıkartma bak şey.
Neyse şimdi videonun sonuna yakın. Hadi gelelim şunları biraz öldürelim.
Oğlum kapat galiba videoyu.
Biraz da yemek yiyelim.
Neyse. Evet sevgili YouTube, bir videonun daha sonuna gelelim.
Herkes tersine mi dönüyor?
<laughs> Yok. Yok. Hadi bay bay. Lan mobizen tıklayamıyorum.
Kanka kazandık ya.
Mobizen tıklayamıyorum. Bay bay.
Aslan Mr. P.